Rubbema dehale riyâ'u aleyke min haythu la yanzurul halku ileyke. Rubbema bazı zamanlar dehale riyâ'u aleyke, sana riya girer, gösteriş. Min haythu, şu yerde ki la yanzurul halku ileyke. Mahluk seni görmüyor. Seni hiç kimse görmüyor ama riya karışıyor. Riyanın olması için birilerinin görmesi gerekmiyormuş. O anlaşılıyor. Yani kimsenin görmediği yerde de riya, gösteriş ibadete girebilir. Bu zaten halkın gördüğü yerde halk beni görsün diye falan beni görsün diye yaparsan bu apaçık bir riyadır. Gizli riya nedir? Kimsenin görmediği yerde sen yaptığın amel sebebiyle insanlar sana saygı göstersin, işlerini halletsin. Bunu talep ediyorsun içinde. Güya Allah için ibadet yapıyorsun. Hiçbir kimseye de gösteriş yapmıyorsun. Ama ya ben bu kadar ibadet ediyorum, bu kadar işte dine hizmet ediyorum. Bu insanlar da bana hizmet etsin, hürmet etsin, saygı göstersin, ihtiyaçlarımı gidersin, bana baksınlar diye düşünüyorsan bu da bir riyadır. İnsanlar görmediği halde oluşan riyadır. Demek ki iki çeşit riya var. Biri insanların gördüğü yerde olan riya. İkincisi de amelinden dolayı insanlar sana saygı göstersin, işlerini halletsin, ihtiyaçlarını halletsin. Veyahut da kendinde öyle haklar görüyorsun ki insanlar bana nasıl böyle saygısızlık yapar diye kızıyorsun. Demek ki sen ibadeti Allah için yapmıyorsun anlamı çıkıyor. Allah için olmayan şey de riyadır. İşte bu diyor şarih, karıncanın ayak sesinden daha gizlidir. Bundan ancak arif kişiler kurtulabilir. Çünkü o arif kişiler kimlerdir? Onların nazarında mahlukat kaybolmuştur. Allah'ın dışındaki her şey, insan, canlı, cansız, diğer varlıklar kaybolduğu gibi işte insanlar bana saygı göstersin, insanlar bana hürmet etsin. Böyle emrad-ı kalbiyeler, kalp hastalıkları da yok olmuş. Onlar Allah'ın yakın nuruyla kalplerini aydınlatmış. Allah'ın rü'yeti mahlukatın, varlıkların rü'yetine engel olmuştur. Allah'ın görmek, Allah'ı bilmek, onun dışındaki her şeyi yok etmiştir. Ha, böyle bir kişi olursan arif kişisin demektir ki ancak böyle insanlar riyadan kurtulabilirler diyor. Onlar halktan bir menfaat ümit etmezler. Onlar insanlardan bir zarar görmekten korkmazlar. Kimseden ne bir iyilik ümit ederler ne de insanlardan bir zarar gelir diye endişe ederler. Onların amelleri sırf Allah rızası içindir. Onlar insanlar içinde olsa da Bütün insanların içinde olsa da riya, riya olmaz onlarda diyor. Riya girmez kalplerine. Çünkü ne kadar insan olsa onlar insanları görmüyor ki riya olsun. Allah-u Teala'nın dışındaki her şeyin boş, faydasız ve zararsız olduğunu inanıyor. Yani mesela bir kayanın yanında namaz kılsanız kayaya riya yapmaya gerek var mı? Kaya seni ne metheder, ne fayda verir ne zarar verir. Diğer insanlar da o şekilde görüyorlar yani. Bir kaya gibi, cansız bir varlık gibi.
Hocam bu şeyin hani az önce örnek verdiniz ya, zatın bir tanesi ayağını uzatmış yatıyordu bizim şeyhin yanında dediniz.
Evet.
Ama hiç yani bir şey demiyordu. Saygı.
Yok bir şey demez.
Hani ne
Bir saygısızlık olarak da belki kendisi görmüyor.
ha, kalben de yani bana niye böyle
Ama hiç de duymadım yani mesela o senin işte cami cemaatin, köyün cemaati hiçbir şey öğretmiyor musun? Böyle bir şey olur mu ya falan demiyor. O tür bedevice hareketler çok böyle şey insanların yanında yapanlar da oluyor. Daha çok yabancı diyebileceğimiz insanlar orada da hiç karışmaz. O adam ayrı bir adam. Onun kimseden ne bir menfaat beklentisi var ne de insanlardan bana bir zarar ulaşabilir endişesi taşıyan bir insan öyle. Onların olduğu konumda olmak gerçekten çok zor. Veya Mustafa Hoca Efendi gibi. Kim kendini övüyor, kim kendine sövüyor, kim karşı geliyor, kim iyi davranıyor, ilgilenmiyor bile. Onları hiç görmüyor bile gözü.
kalben ben bunların hocasıyım, şunların oturuşuna bak demiyorum yani.
Evet, yok yok yok. Hiç öyle aklından bile geçmez. Mesela ben endişe ederdim yani bir de işte ta köyden onları biz güya getiriyoruz ya.
Hmm.
İşte he, Hoca Efendi'ye karşı diyor nasıl?
Mahcup oluyor.
Adam böyle yapıyor. Şeyhin yanında böyle, böyle yatıyor. Şeyh de orada böyle oturuyor. <laughs> Onun ben çok nadir bağdaş kurduğunu gördüm. Çok istisnai. O şeyh böyle oturuyor, kendi yatıyor da niye öyle yatıyorsun da demiyor. Dediğim gibi belki onu böyle kafaya bile takmıyor. Yani onu görmüyor ki düzeltsin. Mesela Şeyh Muhammed Arif Efendi Hazretleri ile biri irşat seyahatine çıkmışlar. Senede giderlermişti yani ondan mutat özellikleri ayda bir mi? on beş gün, yirmi gün böyle köy köy giderler. Bir köye geldik diyor. Bir işte şey efendim, müritlerin birinin arabası var. O zaman da araba da her adamda yok yani. İşte orada sohbet yaptık diyor. Arabaya bindi. Bir tanesi geldi diyor, arabaya böyle vuruyor. Lan bu nasıl çıkmış şeyh şeyh diyorsunuz. Hele bir dua etsin. Ne zamandır yağmur yağmıyor filan dedi diyor. Böyle biraz da küçümsercesine filan. Kimiler de geldi, evet adam haklı ya, çok kıtlık, kuraklık oluyor falan dediler diyor. Seyda hiçbir şey demedi diyor. Arabayı sürdük diyor. Öbür köye gidecek ya.
Engin bir yere geldik. Köyden artık görünmeyen bir yere arabayı durdurdu diyor. Çıktı dışarı diyor. Allahümme eskina gaysen mugaysen heniyen meri'e. O yağmur duasını okudu diyor. Elini de yüzüne sürmeden hiç ortada ne bulut var ne bir şey, gür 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 yağmurlar başladı diyor. Geri kendisi yorum yapıyor. Yani öyle bir duanın kabul olacağını bilsek biz mesela hemen orada yaparız değil mi? Bütün köylerin yanında bak şeyh dua etti. Edemedi ya falan, gittikten sonra yağdı falan. <laughs> Ne kadar kaçınıyorlar riyadan.
Zaten o zaman da yağmazdı ki hocam.
Yani belki <laughs>
<laughs>